Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde anakartı işleyeceğiz. Anakart nedir? Ne işe yarar? Anakart satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Onlar üzerine değineceğiz. Anakart adından da anlaşılacağı üzere temel anakarttır. Tüm donanımları, tüm kabloları, bilgisayarın vesaire tüm elektronik cihazların tüm parçalarının üzerinde tutan karttır arkadaşlar. Burada şekilde görüldüğü üzere işlemciler, RAM'ler, donanım kartları, kablolar hepsi anakarta bağlıdır. Bir nevi insanın sinir sistemine benzetilebilir. Nasıl beyin komut göndererek ayağı, kolu ve diğer organları çalıştırır. Aynı şekilde anakartın üzerindeki veri yollar ve donanım yuvalarıyla tüm donanımlar birbirleriyle iletişim kurarlar. Anakart üzerinden işlem yaparlar arkadaşlar. Anakartı satın alırken dikkat etmemiz gereken unsurlar nelerdir? Arkadaşlar biz burada on dört maddede inceledik ama bunun sayısı artabilir. Biz temel olan şeylere değineceğiz. Geri kalan kısımlara siz internetten bakabilirsiniz. Nedir? En önemli bileşenimiz anakartta chipset'tir. Diğer adıyla yonga setidir. Bir nevi anakartın beyni diyebiliriz chipsete. Chipset birimler arasındaki bilgi akışlarını denetler ve ne kadar kaliteliyse o kadar bilgisayarda performans alırız arkadaşlar. Örnek anakartımızın chipseti iyi değil. Eski bir anakart ama çok iyi bir ekran kartı aldık veya işlemci RAM aldık. Performans olarak düşük performans alırız. Çünkü bir nevi donanımların beyni olduğu için, daha doğrusu anakart bir sinir sisteminin e, temel bileşeni olduğu için arkadaşlarım chipsete dikkat etmemiz lazım. İyi bir anakart almaya özen göstermek lazım dolayısıyla. Temel olarak chipset üreten firmalar Intel, A M D, S I S, A L I, V I A'dır arkadaşlar. Yine anakart satın alırken dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan biri işlemciyle uyumudur. Temel olarak arkadaşlarım biliyorsunuz iki işlemci kullanılıyor piyasada, Intel ve A M D. Örnek Intel işlemci aldıysak anakartımız Intel uyumlu olmalı. A M D işlemci aldıysak A M D anakartla çalışan bir anakart almalıyız arkadaşlarım. Velhasıl yine aynı şekilde işlemcimizin soket tipi anakartla uyumlu olmalı. Pin sayısı uyumlu olmalı ki anakartımız işlemciyle beraber çalışmalı. Yani desteklediği teknolojisi işlemciyle uyumlu olmalı arkadaşlarım.
Yine belleği de uyumlu olmalı arkadaşlarım. Yani bellek girişi, bellek yuvasına oturmasından tutun D D R üç gibi işte vesaire teknoloji desteklemesi anakartın belleğiyle aynı şekilde aynı desteklediği teknolojide çalışması önemli arkadaşlarım. Hızı da örnek diyorum anakartın destek hızı bin üç yüz otuz üç ama RAM olarak bin altı yüz megahertz bir RAM aldık. Performans olarak bin üç yüz otuz üç megahertz hızında performans alırız ya da donanımsal sıkıntılar yaşarız arkadaşlarım. RAM ile anakartın uyumu önemli. Ve anakart satın alırken dikkat etmemiz gereken bir faktör de onboard karta sahip olan bir anakart almak. Onboard dediğimiz anakartı tümleşik gelen kartlar arkadaşlar. Mesela ekran kartı şekilde gördüğümüz üzere Ethernet kartı, ses kartı anakartı tümleşik gelmiş. Yani harici bir ekran kartı, Ethernet kartı ve ses kartı almamıza gerek yok. Eğer üst seviyede bir işlem yapmayacaksak, yani temel seviyede bir internete girip çıkacaksak, temel bir kullanıcıysak, çok üst seviye grafik vesaire ses işlemleri yapmayacaksak onboard kartlar, yani onboard kartlı gelmiş bir anakart çok rahat işimizi görür arkadaşlar. Ama profesyonel bir tasarımcıysak ona göre harici bir kaliteli bir ekran kartı almamız gerekir onboardlu anakarttan e, üzerine. Yine aynı şekilde iyi bir ses kartı almamız gerekir arkadaşlarım. Yine sabit disk de anakartla uyumlu olmalı. SATA üç desteği vesaire SATA üçün hız desteği aynı şekilde uyumlu olmalı arkadaşlar. Örnek diyorum anakartımız SATA iki, aldığımız S S D disk veya hard disk SATA üç destekli, SATA iki hızında çalışıyor arkadaşlar. Ben mesela SATA iki anakartı bir SATA üç S S D disk almıştım. Hız olarak SATA iki performansı veriyor veya vermeyebilir. Çeşitli sıkıntılar yaşayabiliriz. O yüzden destekleri arkadaşlarım anakartla aynı olmasına özen göstermemiz lazım. Sabit disk veya S S D diskin. Yine anakart kasayla uyumlu olmalı arkadaşlar. Genel olarak zaten anakart kasayla uyumlu oluyor piyasadaki ama örnek e, yeni bir anakartı eski bir kasaya takacağımız zaman sorun yaşayabiliriz. Yani micro A T X, e, örnek diyorum A T X bir anakartımız var. Ona göre e, kasamızla uyumlu olmalı ki yine diğer donanımların sığacağı bir kasa olmalı ki rahatça işimizi görsün arkadaşlar. Veri yolları yine anakartta önemli unsurlardan bir tanesi. Arkadaşlarım temel olarak kullandığımız altı veri yolumuz var. Biri F S B, Front Side Bus dediğimiz işlemci ve RAM arasındaki bir nevi iletişimi sağlayan veri yolu. Diğerleri de donanım kartlarında kullandığımız I S A, P C I, A G P, P C I Express ve P C I X dediğimiz veri yolları arkadaşlarım. Evet. Şimdi F S B nedir? F S B işlemci ve RAM arasındaki yolun adıdır. İşlemci sistemden gelip giden tüm veriler bu F S B veri yolu ile sağlanır. Yani Sonuçta işlemci, RAM, anakart farklı donanımlardır arkadaşlar. Bunların aynı zamanda aynı hızda çalışması için bir frekans lazım. Yani şöyle düşünün. üç yabancı dil var, üç tane kişi de bunların arasında bir örnek diyorum İngilizce hepsi biliyorsa çok rahat İngilizce ile iletişim kurarlar. F S V de bu şekilde bir nevi işlemci, RAM arasında anakarta yardım ediyor arkadaşlarım. İletişim kurmayı sağlıyor. I S A veri yolu donanımlarda, donanım kartlarında kullandığımız çok eski bir veri yolu. Günümüzde artık kullanılmıyor arkadaşlarım. Böyle eski Atari kasetleri girişleri vardır. Ee, bilenler bilir. Aynı ona benziyor. Şöyle siyah girişleri var arkadaşlarım. on altı bitlik bir veri yolu destekliyor. Evet, P C I veri yolumuzda en çok kullanılan, hala günümüzde geçerli devam eden bir yuvadır, bir veri yoludur arkadaşlarım. Buna Ethernet kartı, ses kartı, ekran kartı vesaire tüm donanımları takabiliriz arkadaşlarım. Tüm donanımlarla uyumludur. Velhasıl yeni çıkan ekran kartları, ses kartları genel olarak P C I Express'li olması gerekir. Daha doğrusu daha çok e, P C I Express teknolojisini kullanır ama yani eski kasalarda P C I yuvasına hemen hemen tüm donanımları takabiliyorduk arkadaşlarım. Genel olarak otuz üç altmış altı megahertz hızında çalışır. Veri yolu genişliği olarak genel olarak da otuz iki biti kullanır. A G P veri yolu da günümüzde artık yine geçerliliğini yitiren veri yollarından bir tanesi. Sadece ekran kartları için kullanılıyordu. Şu ortadaki Accelerated Graphics Port, yani ekran kartı manasında kullanılan bir porttu arkadaşlarım. Artık günümüzde geçerliliğini yitirdi. Şu gördüğünüz şöyle bir yuvaya takılıyordu A G P ekran kartları. Geldik P C I Express'e. P C I Express arkadaşlarım adından da anlaşılacağı üzere Express hızlı bir veri yoludur. Buna ekran kartı ve ses kartı takarız. Günümüzde artık biliyorsunuz grafik ve ses, e, çok teknolojide ilerleme kat etti. Bu alanda çok teknolojik gelişmeler yaşandı. O yüzden P C I Express veri yolunu kullanıyoruz. Şu şekilde gördüğümüz ki, e, performans alalım, e, oyunlardan vesaire grafik veya ses işlemlerinden arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. P C I Express band genişlikleri X bir, X dört, X sekiz, X on altı şeklinde gidiyor arkadaşlarım. Genelde biz X on altıyı arkadaşlar ekran kartında kullanırız. Geldik P C I X'e. P C I X de arkadaşlarım genel olarak sunucu platformlarında kullanılan veri yoludur arkadaşlarım. Evet, Gigabit internet gibi server platformlarında iletişim kartlarına gerekli band genişliğini sağlayan bir veri yoludur P C I X veri yolumuz. Yine anakart satın alırken dikkat etmemiz gereken faktörlerden biri portlardır. Genel olarak portlar standarttır arkadaşlar. Yani klavye, mouse girişleri, işte ses girişleri, ethernet girişleri ama yani günümüzü destekleyen, yani örnek diyorum H D M I girişi gibi günümüzde artık önem kat e, atfeden böyle girişlerin çok olması, yuvaların çok olması her zaman avantaj teşkil eder. Yani U S B yuvasının çok olması her zaman avantajdır arkadaşlarım. Portlarda adından da anlaşılacağı üzere giriş demektir. Donanımlarımız, diğer dış donanımlarımız portlar aracılığıyla anakarta takılır, bilgisayara takılır arkadaşlar. Yine kablosuz bağlantıyı yine kullanırız anakart üzerinde. Ee, örnek laptoplarda bunlar genel olarak tümleşik gelir. İşte anakartlarda yine, e, harici olarak da kablosuz şu gördüğümüz kartı takıp Wi-Fi'den internete girebiliyoruz arkadaşlarım. RAID teknolojisi yine yeni teknolojilerden, birden fazla hard diski aynı anda bağlayıp tek bir hard diskmiş gibi gösteren bir teknoloji arkadaşlar. Özellikle sunucu bilgisayarlarda, yani bu süper bilgisayar dediğimiz bilgisayarlarda sıklıkla kullanılır. Burada bir nevi hard disk yedeklemesi yapar. Yani sunucu bilgisayarlar önemli bilgisayarlardır. yirmi dört saat çalışırlar. Yani bankalarda veya işte çeşitli araştırma merkezlerinde eğer e, sunucu bilgisayar göçerse sistem biliyorsunuz göçer. Velhasıl bu yüzden hard diski yedeklemek amaçlı olarak e, birden fazla hard diski birleştiren bir teknolojidir RAID teknolojisi arkadaşlar. M ikide yeni nesil S S D disk yuvasıdır arkadaşlar. iki bin on dörtten itibaren kullanılmaya başlayan, gitgide popülerliği artan bir giriştir arkadaşlarım. Evet, RAM'e benziyor. Anakarta hiçbir kablo olmadan direkt RAM gibi takıp kullanabiliyoruz. M ikileri arkadaşlarım S S D yuvalarına M iki yuvalarından şey yapabiliyoruz. S S D'leri takabiliyoruz. Yine Type-C günümüzde kullanılan standart kablo teknolojilerinden biri. Anakartların çoğu artık bunu destekliyor. Özellikle işte mobilde veya işte laptoplarda kullanılan işte laptopu şarj etmemizi vesaire tüm donanımların uyumlu işte tek tip kabloyla, şarj kablosuyla kullanmasını sağlayan bir teknoloji arkadaşlarım. dört K görüntüye kadar aktarım bile yaptığımız bir teknoloji. U S B Type-C teknolojisi de anakartlarda desteklenmesi gereken, yine önem atfeden bir teknoloji. Yine arkadaşlarım BIOS. BIOS nedir? BIOS arkadaşlarım bilgisayarımızın açıldığı zaman böyle ekrana böyle bir siyah ekranlar gelir. Oradan bir işte F bire bas, F işte, e, Del'e bas vesaire. Buradan gir deriz, F ikiye bas gibi. Oradan çeşitli donanımsal ve yazılımsal ayarlarımızı yaparız arkadaşlarım. E, bilgisayarın bir nevi donanımlarla ve işletim sistemiyle iletişim kurması sağlayan böyle temel bir, e, bir yapıdır BIOS'lar arkadaşlarım. BIOS'u çalıştıran yapı BIOS pilidir. Bu bittiği zaman mesela tarih, saatler değişir veya e, çeşitli donanımsal ayarlamalarımızı yapamayız arkadaşlar. Yani genelde beş on senede bir BIOS pilini o yüzden değiştirmemiz gerekebiliyor. Onun dışında arkadaşlar konnektörler, kablolar var. Anakartta hemen hemen birçok donanımda kablo kullanıyoruz. Hard disklerde, D V D ROM'larda, Blu-ray'lerde e, vesaire arkadaşlarım fan kablosu, işte sistem panel kablosu, e, eskiden disketler kullanılıyor, disket sürücü kablosu, e, hard disk vesaire kablosu hep kablolarda anakart üzerinde kullanılır arkadaşlar. Mesela disket kablosu, her ne kadar günümüzde disket kullanmıyoruz ama şöyle gördüğümüz gibi kesiklidir bu.
Biraz daha farkı anlaşılsın diye disket floppy disk yuvalarında anakarta taktığımız kablolar arkadaşlar. Onun dışında I D E kablosu yine günümüzde artık pek kullanmadığımız, böyle eski kasalarda gördüğümüz I D E kablolar arkadaşlarım. Şu, şu şekilde gördüğümüz gibi anakarttaki I D E yuvalarına takılır. SATA günümüzde daha çok kullandığımız artık bir kablo teknolojisi, daha işlevsel, daha ufak, daha hızlı. Arkadaşlarım, gördüğünüz üzere yeni hard diskler, S S D'ler, D V D ROM'lar e, SATA üzerinden arkadaşlarım SATA kablo aracılığıyla kullanılıyor. Yine dijital ses kablosu var arkadaşlarım. Dijital ses e, böyle harici ses kartlarında dijital ses, e, müzik enstrümanları vesaire için kullanılan e, çeşitli bir e, yapı arkadaşlarım. Şurada gördüğünüz kablo. Fan kablosu yine e, biliyorsunuz bilgisayar ısınıyor. Isıyı işlemci vesairedeki o ısıyı almak için e, fan kullanıyoruz veya anakartın üstünde fanlar kullanıyoruz kasanın içerisinde. Onun için de fan kablosunun takıldığı böyle girişler oluyor anakartta arkadaşlar. Evet. Yine anakartın çalışması için tabii ki güç kablosu var arkadaşlarım. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar oluklu kablolar. Bunlar da takılmazsa anakarta güç gitmez. Dolayısıyla çalışmaz arkadaşlarım. Yine U S B, fazla U S B girişi gerektiği zaman U S B konnektörler takıp fazla U S B yuvası elde edebiliyoruz arkadaşlar. Sistem panel konnektörü dediğimiz arkadaşlar şu güç butonu, reset butonu, güç ışığı, sabit disk ışığı, kasa hoparlörü gibi girişler. Bunlar sayesinde de arkadaşlar bilgisayarımıza işte düğmesinden açabiliyoruz, reset atabiliyoruz veya bilgisayarımızın çalışıp çalışmadığını o L E D ışıklar aracılığıyla gözlemleyebiliyoruz arkadaşlarım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.